Formula 1 İtalya Grand Prix'te son yılların en enteresan olaylarından biri yaşandı. Yarışın favorilerinden Max Verstappen ve Hamilton ikilisi arka arkaya virajı alırken bir kaza meydana geldi. Hamilton'un 26. turda pitten çıkmasının ardından bu iki isim düzlüğün sonunda yan yana geldiler ve Verstappen, ilk virajı Hamilton'un solundan dönmeye çalıştı. O esnada Verstappen'in aracı bordüre vurdu ve ardından arka tekerlekler temas edince Verstappen'in aracı havalandı. Bu havalanmanın ardından Verstappen'in aracı, Hamilton'un aracının üzerine düştü. Verstappen doğrudan aracından inse de, Hamilton bir süre aracını geri çekmeye çalıştı ancak bunu yapamadı ve iki sürücü birden orada yarış dışı kaldılar. Korku içinde izlenilen o anların ardından iki pilotun da durumunun iyi olduğu açıklandı. Kaynak bağlantısı, Cumhuriyet Adblog Test.